Bu lanet memlekette diyorsunuz ya yaşamak zor. Şimdi ben size bir şey göstereceğim. İyi izleyin. Kuyrukları iyi izleyin.
İnşallah zehirlenmeyiz.
Kalabalıkları iyi izleyin. Şu kalabalıkları görüyor musunuz? Bak. Burger King'in önüne bakın. Millet kuyrukta. Popeyes'in önüne bakın. Millet kuyrukta. Şuradaki masalara bakın. Görüyor musunuz onu? Bak. Görüyorsunuz değil mi? Şu insanları görüyorsunuz. Bu ülkede ben açım asla kimse demesin, öbür dünyada yeri olmaz. Bak, Bay Döner, bak. Şu insanları görüyor musun? Boş masa yok. Yemin ediyorum boş masa yok. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir bakın. Şu insanlara bir bakın, yemin ediyorum. Biraz sigara içme yerine çıkalım bakalım. Ah. Dışarıda yiyorlar bak. Bana kimse bir şey anlatmasın bu saatten sonra. Her taraf tıklım tıklım. Şu arabalara bak.